Allah ne güzel komutanım hayatını yaşıyor daha ne ya.
Ne bileyim başını bağlayalım diyoruz ama.
Şimdi bak. Şimdi yukarı. Ya olmaz öyle ya, olmaz. Her gece birisiyle işte. Gelin komutanım, gelin gel. Komutanım siz de gelin. Bak burada kalın siz, burada burada kalın.
Rakı balık ne yapacağız burada?
Yok yok, burada kalın, burada kalın. Lütfen beni, ben yukarıdan alıp geliyorum emanetleri. Değil de çok sıcak ya deniz. Çok güneş var.
Koordine merkezi konuşuyor. Havalimanında şüpheli şahıslar var, bilginiz olsun.
Balıklama dalayım mı ya? Balıklama dalayım mı buradan?
Ya bak sakın yapma. Bak çok yük- yüksek valla çivileme çakılırsın ha.
Silahlı şahıslar, dört kişiler.
Ya yapma ya, kafayı mı yedin?
Hayır. Bak işte ya. <laughs> Oğlum komutanı da aldın götürdün lan.
Bir sıkıntı yok. Bir balıklama daldım.
Ama ama hayır bak şimdi komutan hayatını kurtardı.
Gelin
Komutan olmasaydı şu an Tahtalı köyü boylamıştın.
Vallahi kaskıma düştün sen düştün. Kaskım kırıldı ya. Vurdum tekmeyi kaskıma geçti.
şurada bir rakı balık çevirek gelin de. Çok iyi daldım ya. Balıklama var ya.
Jöhler ev alamıyoruz. Ee, yani ev alabiliyor musun derken sivilsen ev alırsın.
Dur ben de deneyeceğim ya.
Ama jöhken ev alamazsın.
Önden ben. Ben önden. Burada benim mekan. Balıklama daldım.
Teşekkürler Eda. Sana da iyi seyirler.
Sabah sporu.
Ya Furkan iyice arsızlığı ele aldın ha.
Ben çıkamam Furkan.
Yukarıdan aşağı balıklama ne dalıyorsun kardeşim ya?
Ben çıkamam.
Ben de çıkarım.
Bak az daha komutanı öldürüyordun ha. Koca götünle ka- komutanın kafasına düştü ya.
Vallahi. Vallahi düştü komutanım ya. Buradan çıkamıyoruz biz. Bu merdiven kırık galiba. Şuraya bir deneyelim.
Merdivende çıkar.
Ya şuradan elimden tutsana. Gel. Tut tut.
Ya tutuyorum da
Tut as.
Ket.
merdiven kırık.
Ya abi ya. Bütün eşyalar su oldu ya.
Anlaşılmadı.
Bir şey olmaz ya. Merdiven de kırık, çıkamıyor. Aldık biliyor musun? Merdiven herhalde çıkmıyor.
Oğlum kafam gözüm birden yamuldu lan. Ne oluyor lan?
Ben de deneyeceğim komutan. Bakayım atla.
Ay anasını ya.
İhbara intikal edebilecek bir müsait bir ekibimiz var mı?
Buradan çıkılmıyor Çağdaş abi.
Ee, maalesef aynen.
Bur buradan.
Si, e, sivilken ev aldığında jöhken kullanamazsın
Bak ölecek, bak bak gaza getirdim bak şimdi.
Tekrarlıyorum.
çünkü gözükmüyor.
İhbarı intikal edebilecek bir müsait ekibimiz var mı?
Ama bak sen ben değilsin.
Komutanım atlıyorum.
Sen ben değilsin bak. Katlama sen ben değilsin bak ben profesyonel yüzücüyüm yani.
Ya bu da iyice alıştı, atlıyorum atlıyorum.
Aa bak.
User joined your channel.
Aa.
Aleykümselam.
Şey yok. Güzel.
Balık gördüm balık.
Kanca komiserim müsait misiniz?
Oğlum mesai saatinde <laughs> denize giriyoruz ya böyle bir şey.
O bölgeye intikal edemeyeceğiz şu an.
<laughs> Götümüzden kan alacaklar.
Anlaşıldı.
Aynen mesai saati denize giriyoruz aynen ya. Resi ne kadar var?
Ya komutanım mesai saati biz de biraz denize giriyoruz ama ayıp oluyor e, galiba ya.
Ya sorun yok komutanım.
Aynen öyle ya, biz gidelim oğlum.
<laughs> Sıkıntı yok diye.
Komutanım diyorum biliyor musun? Komiserim diyeceksin işte bir. Çağ-
Ya koy götüne. Bir şey olmaz.
Resi ne kadar var abi?
üç dakika var. Murat, Ömer, aleykümselam hocam hoş geldin. Ya bir de ben deneyeyim ya. Bir şey olacak galiba ama.
<laughs> Sen, sen ölüyor musun abi biz denedik.
Olmaz olmaz, çok eğlenceli komutanım. Hatta beraber atlayalım.
Ya anladım ki korkanın çocuğu olmazmış hocam. Yani o yüzden ben de herkes deniyor. O at- atlıyor bir şey olmuyor. Bana niye olsun ya?
Değil benim maskem gitmiş lan.
Geliyor at, atlayın, arkanızdan geliyor komutanım.
Duruyormuş.
Şöyle. Aman.
Çağdaş abi öldü.
Dur abi şuradan koşmam lazım benim. Dur abi. Aha.
<laughs>
Öldüm ya lan. Harbi öldüm. İmkansızı başardım anasını satayım. Öldüm ya lan. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Nerede öldün abi sen?
Ya abi öldüm ya. O o yuvarlak eşikten zıplayıp aşağıya atlamak istedim de.
Ben sana dedim.
Hani normalde V'ye basıp geçerdim de. Öldüm lan.
B'ye basıp gidecektim.
Abi <laughs> rezilliğe bak ya. Millet de diyecek ki noob musun oğlum nasıl öldün <laughs> diye. Allah.
<laughs>
Ama arkadaşlar çok e,
Ben yapacak da abi silahın falan gelsin. Red Bull ya.
çok ilginç bir olay oldu arkadaşlar. Hani amacım bu değildi. <laughs> Amacım zıplamaktı ama bir türlü e, çar zıplamadı yani. Çar bozuk. <laughs> Ne yapayım abi? Ha? Oh! Aferin size. Açacağım abi. Onu açacağım.
Dağlar. Adamlarla. Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu.
Oo!
Aferin size.
Aferin size.
Aferin size. Aferin size. Aferin size. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Res yapın. Çağdaş abi. Biz iş yapacağız.
Evet.
Geliyor mu abi?
Ben de geleceğim ya. Ne işi yapacaksınız?
Gel gel.
Şey, eee, belli mi?
Karlı dağlar karın almış karını.
Ammo çıkartıp fark etmez. Hangi borsa yüksekse onu yapacağız abi. Ammo çıkartıp iş yapacağız. Basamıyorlar ya. Sıkıntı da olmaz.
Okey.
Meleği bekliyorum artıyor mu bizim? O değil de ne güzel atlıyorduk ya. Sana dedim abi bak atladık biz, sen öleceksin dedim.
Ama çok güzel. Ama çok güzel ya. Atlaya hani atlayacağım atlayacağım sonunda şey yazıyorlar ya, atlayamadı.
Dağlar
<laughs> Aynen öyle.
yaz gelsin.
Nerede Melih?
Amcanın sesi çok güzel ya. Sivaslı. Kamyon şoförü. Kendini çekiyor.
Ay amına kodumun adamlarına bir bak hele lan. Tüh! Ay avradını siktiğimin adamlarına. Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu.
Aferin size.
Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Abicim bu kadar şey olamaz ya. Hani talihsiz.
Aferin size. Çok güzel, çok güzel.
Bu kadar talihsiz olunamaz yani.
User left your channel.
Nerede bizim Melih?
User left your channel. User joined your channel.
Çağdaş abi. Diğer oyunlar ikiye gel.